Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün uygulamaları nasıl şifre koyulur onu size. Oyun yani Play Store'a gireceğiniz arkadaşlar. Yani tabii indireceğiniz. Tabii ki de Uplogic yazın, yükleyin arkadaşlar. Video durup yüklerse size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Evet, birazcık yüklendi, bekliyoruz. Şimdi yüklensin, yüklen hadi. Uplogic hadi yap. Arkadaşlar, bu video zor yapıyorum. Abone olun lütfen. Like atın. Arkadaşlar, bu arada sizde şey olabilir, böyle olabilir. Mesela başka tarafı. Evet, yükle oldu bakın. Evet, aç basın. Aç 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 aç. Evet, aç basın. Evet. Böyle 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 yeter, değil mi? Evet, yine deneyeceğiniz. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Kabul et ve başla. İlk önce istediğimizi kilit yapabiliyoruz. Şimdi mesela TikTok'u izin ver. Evet. Hadi ol. Tamam. Upload izin vermek. Tamam. Bitti, yeter bu. Bitti. Gelişmiş özellikleri elde. Hadi ol. Tamam, bu oldu galiba, yine de yapayım. Hadi ol. Tamam. Şimdi izin ver basıyoruz. Bitti bu. Şimdi izin ver yine basıyoruz buraya. Böyle. Evet. İstediğimizi kapatabiliyoruz ve açabiliyoruz. Şimdi bu açık, bu kapalı, bu açık, bu kapalı. Ben açığı seçeceğim. Google Play izinden. Evet. İzin vermeyeceğim. Şimdi çıkalım. Buradan böyle çıkıyoruz. Yine buradan böyle. Yine izin ver yapıyoruz ve şu uygulamayı upload açıyoruz tabii ki de. Açı seçeceğim ben bu sefer yine. Tabii ki de kulağım, tabii ki de izin ver yapacağım. Kapalı yapalım. Şimdi arkadaşlar kulağım tabii ki de izin ver diye çıkalım yine. Ne oluyor? Evet, olmuyor. Neden? Çünkü ben başka bir görev yapmak istiyorum. Şimdi ben en çok benim sevdiğim oyun Roblox. O yüzden Roblox'un görevi yapacağım. Roblox'u arayalım. Burası Roblox. Evet, girin. Burada zaten yapmışız bir tanesini. Yine böyle geliyor bunlar. Niye? Çünkü buraya basalım. Evet. Sistem uyguları sıfırla. Sakın onları dokunma çünkü çok bozuk. Evet. Galaxy Store basın. Tabii ki de kullanım izin ver. Hepsini izin vereceğiz ve sonra bitiyor. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada evet oldu. Şimdi böyle buradan çıkıyoruz. Evet. Böyle Roblox'a giriyoruz. İşte bakın böyle şifreniz oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza sonuna gelelim. Ay dur. Nereye gittik lan? Video beğendiyseniz abone olun, like atın, hoşça kalın ve bay bay.